Nereydi bura?
Strandbad.
Strandbad'a geldik.
Strand.
Millet botuyla, yatıyla geziyor. <laughs> Biz de Opel Astra. <laughs> Çıldıracağım. <laughs> Bunu nereye satmış? Herkes arada bir takılıyor. Köpekler giremez. Biz giriyoruz ama.
Kendine hakaret etme.
O ağaca baksana Mustafa. Şu ağacı görüyor musun karşıdaki?
Ya.
Aynısından burada da varmış bak, bu da bebe. <laughs>
Ne oldu?
Ne bileyim, içimden malca gülmek geldi.
Happy mi oldun? Happy. Topumuz olsaydı oynardık biraz.
<laughs> Top mu oynardık oğlum? Benim bacak sıkıntılı.
Oo, gayet de tam buraya, buraya doğru geliyor böyle.
Ya. Acayip kokuyu aldın mı?
Ya.
Balık kokuyor, ölü balık.
Ha, öyle değil be.
Oğlum ne güzel basına çarpıyor falan. <laughs> Yemin ederim şöyle bir yani bilmiyorum ya, imkansız Almanya'da böyle bir şey görmek. <laughs> Ama görüyoruz. Ana ağaca kadar taşmış lan, baksana.
Ya.
Yola kadar taşmış. Kanka şuraya oturalım mı? Gel olmaz mı?
Oturalım.
Geç şuradan.
Orada mı gel?
Pis mi lan buralar?
Ne oğlum biraz olabilir.
Ben oradan gideceğim lan. <laughs> Affetmek istiyorum. Kanka baksana buraya kadar taşmış normalde hep. Oğlum kokuya bakar mısın ya?
Ya gel.
Koku mu gel?
Hayır, koku değil. Tamam.
Aga çok güzel değil mi? Vallahi iyi ki taşmış diyorum şimdi.
Gel gidelim şu oraya.
Hacı arkada çok ıslanırız. Gel burada gel.
Nein ya.
Çok ıslanırız kanka. Ayakkabılarımız zaten sıkıntılı.
Ya gelsene.
Bak şurada duş alabilirsin.
Gel.
Hacı orada ıslanır ayaklarımız falan.
Ya bir şey olmaz, gel ya.
Oğlum çıldırtma beni ya.
Gel ya.
Bura iyiydi işte.
Ayaklarını sokmak istemiyorum işte.
<laughs> Bayağı taşmış ya. Alo.
Öyle
Ya. <laughs> E o zaman en arkaya gidelim usta.
Hadi.
Da ismi.
Tamam, buradan gidelim.
Nein, o da. Basmadın, basmadın değil mi oraya? Salak aptalsın sen.
Niye?
Arabayı pisleteceksin.
Arabayı düşünüyorum. Gel.
Gel buraya gel lan gel. Wo willst du hin?
Arkaya doğru.
Nein. Hacı oralar, guck mal, wie es aussieht dort drüben. Ayağını sokmak istiyorsan illaki yürürüz buraya.
Düşerim ben. Şimdi düşeceğim.
Oh shit. <laughs> Nein, nein.
Gel otur.
<laughs> Düşüyordum. Ah.
Gel otur. <laughs>
<laughs> Çok güzel. Sen iyi şortla geldin ha. Keşke ben de şortla çıksaydım. Çok güzel olmuş değil mi? Taşması. Baksana şuralara falan. Ah. <laughs> Oğlum biz burada kaldık ha. Ay was war das? Ach du Scheiße, Zigarette.
Islandım. Islandım.
<laughs> Dedim sana arkada kalalım diye. Kanka bence biz kayar düşeriz ha.
Ach was, nein.
Çok güzel değil mi?
Ama su pis.
Ne bekliyordun ki? Çok güzel olmamış mı ya? Şey gibi ya, nasıl Türkiye'de oluyor böyle. Sahil kenarları gibi. Keşke annem de burada olsaydı şimdi.
Çekeyim seni.
Onu da getirirdik. Evet, çıkartıyoruz mu ayakkabılarımızı?
Hı, olabilir. Ama su pis ya. Yine de çıkarabiliriz ama.
Bence diğer tarafa gidelim.
Adam tam evi. Yani daha iyi yer olur. Kanka ne oldu ya? Otur işte. Sana su atarım.
Bayağı taşmış ya. Fena değil ama böyle de güzel. Keşke burası hep böyle olsa.
Düşünsene bazı yerlerde daha daha çok oldu. Sel felaketi oldu ya.
Ya.
Almanya'nın köylük yerlerinde. Orada e, insanların arabaları falan mahvoldu.
Oradalar.
Evleri mahvoldu. Bak bıdı bıdılara bak. Lan Donald Duck ne?
Atmak istiyor musun? Daş.
Suya mı?
Evet.
Kanka atma bak, ördekler geçiyor şimdi.
Ördekler atmıyorum ki.
Biliyorum da. Onlar onu yemek sanacak.
Yemek değil ki.
Ördekçik gel gel.
Pis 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 gelme. Bak.
Gel gel.
Hayır.
Lan die machen doch nichts Mann.
Hayır.
Harbi geliyorlar kanka.
Gelmesinler.
Die machen doch nichts.
Hayır. Çağırma sana ya.
Git geri git. Yapma yapma, korkuyorlar. Oğlum <laughs> biz yemeğe mi geliyor? <laughs> Sizin ne işiniz var burada? Bence geri git.
<laughs> Artık biter yeter.
<laughs>
Gelme daha.
Onu bence cep şeyine koy, bel çantana, telefonunu.
Çağırma dedim sana.
Kanka ben çağırınca mı geldi? Bunlar o kadar zeki mi? Korkma lan, die machen doch nichts. <laughs> Siz. Gel gel.
Gelme. Hayır. Hayır.
Şunlar lan korkmuyorsun değil mi? Ciddi olamaz.
Yo hayvan gibi.
<laughs> Bak Memati Polat.
<laughs> Hatırlayın. Get det.
Hayvan gibi derken hayvanlar zaten.
Hayvan gibi. Hayvan işte.
Şunları çağırayım mı? Bunlar daha akıllıya benziyor.
Hayır.
Gördün mü nasıl çektim hayvanları kendime?
Sen salak.
Bıraksaydın severdik biraz. Aa yemek yok yanımızda verir diye ama her şeyi de veremezsin ki bunlara.
Yani. Gel senin sağ bizim eve gidelim o zaman.
Şunu bak.
Sağ tarafa doğru. Gel sağ tarafa gidelim.
Tamam adam gitsin de bir. Rahatsız ettik galiba adamı.
Hiçbir şey yapmadık ki.
Yapmadık da bunlar böyle hemen rahatsız oluyorlar.
Oh, beynim yandı.
Biraz kaygan sanki. Anam o neydi lan? Ku bak bak. Gel pisi pisi. Ördekler de pisi pisi diyor.
Şehre gittiler bak. <laughs> Arabaya doğru gidiyorlar bizim. Arkadakiler arabaya doğru gidiyor.
Şu su temiz olsa var ya, yemin ederim girer yüzerdim ha şu an. Böyle en fazla ayaklarını sokarsın. Tam balık kokuyor değil mi?
Hacı aslında bak o kadar evde oturuyoruz gereksiz yere. Geleceğiz burada oturacağız aslında değil mi? En mantıklı yer burası. Oksijen. Balık oksijeni. Vitamin B kokusuyla yaşayacağım burada.
Gel şöyle yürüyelim aşağı doğru.
Güle güle ördekçikler. Burası da bizim mekan. Mekan. Hava mı bulanıyor? Diğer taraftan sanki. Bu telefona bir tripod gerekli ha.
He?
Telefonlarımıza böyle video çekeceğimiz zaman tripod gerekiyor. Çok güzel kanka. Gel bak buralar temiz gibi. Burada sokabiliriz ayaklarımızı, bedenlerimizi. Güneş kanka. Güneş kuru kuru yapar.
Taş ya acıtır.
Oğlum sen... La oğlum azıcık canın acıyacak tabii ya. Hayret bir şey.
İyi hadi gel.
Buz gibidir kesin.
Islanmış zaten bak. Çoğu değil.
Taş sıcak mı? Soğuk değil mi?
Ya.
Dikkat et kayıp düşme. O senin hindi. Cebinde du- durmuyor mu sanki? Cebinde bir tane telefon var. Ha.
Acıtmıyor taşlar ama. Ya be. Ya kamerayı kapatsan mı artık?